Covid-19 salgını tüm sektörlerde büyük bir dönüşümün başlangıcı oldu. Bundan en olumlu etkilenen sektörse e-ticaretti. E-ticaret sitelerini içeren dijital platformlar hızlıca pek çok insanın ihtiyacını karşıladı. Peki ya görme engelli bireyler? Hayat eve sığar sloganıyla pek çok kez evde kalma çağrıları yapıldı. Fakat görme engelli bireyler dijital platformlar yeterince erişilebilir olmadığı için gıda, temizlik ve diğer ihtiyaçlarını evlerinden karşılayamadı. Sağlık Bakanlığı pandemi sürecinde toplumu anlık verilerle daima bilgilendirdi. Peki bu bilgilendirmeler sesli açıklamaları bulunan görsellerle sunulamaz mıydı? Covid-19 yoğunluk haritaları görme engelliler için erişilebilir olmadığından hastalık riski bu grupta artarak devam etti. Oysa tüm mecralar görme engellilerin ihtiyaçlarına göre sesli betimlemeler, alternatif arayüzler ve ek yazılımlarla kolayca dizayn edilebilir. Eşit bir dijital dünya kurmak aslında hiç de zor değil. Çünkü herkes için erişilebilir yaşam mümkün.